Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanak yemeğini nasıl yapıyorum bu tarifi paylaşacağım. Gerçekten çok doyurucu ve klasik tariflerden çok daha lezzetli bir tarif. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğim için 1 kilodan fazla ıspanak kullanıyorum. Gördüğünüz üzere kuzu ıspanak, hepsini güzelce dizdim. Eğer suluysa aldığınızda, çamurluysa fazla çamurlarını mutlaka temizleyin. Ve içindeki şu çürük yaprakları da mutlaka ayırın. Ben bütün yaprakları temizliyorum ve hemen bir leğene ıspanaklarımı doldurmaya başlıyorum. Ben yemeğimde kesinlikle kök kısımlarını da değerlendiriyorum. Hiçbir yerini ziyan etmiyorum. Ayrı bir yemek de yapmıyorum. İnanın hiç denemediyseniz, ayrı bir yemek yapıyorsanız bence yemeğinizde o kök kısımları da kullanın. Sadece toprağa temas eden yeri kesmeniz yeterli olacak. Ben o uçları kesiyorum ve yan taraftaki leğene hepsini dolduracağım ve üstünü geçene kadar su doldurup bol da sirke ile yaklaşık yarım saat kadar sirkeli suda bekleteceğim ve birkaç kez toprağı tamamen yok olana kadar yıkayacağım. Ispanaklarım suda beklerken ben bir adet büyük boy soğan, 2-3 tane küçük boy kapya ya da varsa elinizde bir adet büyük boy kapya da yeterli olur. 3-4 tane de kıl biberimi yıkadım ve hepsini ufak ufak doğramaya başlıyorum. Soğanımı ilk önce doğramaya başlayacağım. Soğanı minik minik yemeklik doğradıktan sonra kapya biberlerimi ve sivri biberlerimi doğrayıp en son sarımsağımı doğramaya başlayacağım. Evet, kapyalarımı da ufak ufak doğradım. Hemen ıspanaklarımı birkaç kez yıkamıştım. Tekrar son kez yıkayıp onu da doğramaya başlayacağım. Benim gibi ıspanakları böyle bütün tutacaksanız mutlaka aralarını kontrol edin ki içinde toprak kalmasın. Böyle bu şekilde yıkamak daha kolay, emin olun. Tane tane yapraklarını toparlamaktansa bu şekilde doğramak da çok kolay, yıkamak da çok kolay. Hepsini güzelce şimdi doğruyorum. İri olacak şekilde doğruyorum ve hemen yemeğimin yapımına geçiyorum. Sarımsaklarımı da doğramaya başlıyorum. Ben sarımsakları bıçağın ters tarafıyla ezip sonra minik minik doğramayı tercih ediyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz, hiç sıkıntı değil, ya da ezebilirsiniz ama böyle taneli olursa daha iyi olacaktır. Evet, bütün sebzeleri doğradım. Şimdi ocağıma tencereye alıp içine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilavesi yaptıktan sonra doğramış olduğum sebzeleri içine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kendi halinde buharıyla pişmesini bekliyorum.
Evet, sebzelerim 5 dakikadır pişiyorlar. Gayet güzel bir şekilde yumuşadılar. Bu kadar pişirmek yeterli şimdi ilk aşama için. Çok fazla pişirip yemeğin içinde kaybolmasına sebep olmayalım. Biraz gözükmesi gerekiyor biberlerimizin özellikle. Şöyle bir karıştırdıktan sonra yıkamış olduğum 4 yemek kaşığı pirincimi yemeğimin içerisine ilave ediyorum ve yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçamı da ilave edip güzelce hepsini birlikte kavurmaya başlıyorum. Özellikle salçamızı gördüğünüz gibi spatulamla güzelce yayıyorum. Bütün sebzelerimle ve pirincimle iyice karışsın diye. Ve bu esnada onlar kavrulduktan 1-2 dakika sonra baharatlarımı da ilave ediyorum. Baharat olarak kırmızı toz biber, kırmızı pul biber ve karabiber ilavesi yapıyorum birer çay kaşığı. Damak zevkinize göre istemediğiniz baharatları çıkarabilir ve de çoğaltabilirsiniz. Tuzumu da ilave ediyorum hemen bu esnada ve 2 su bardağı suyumu da ilave edip güzelce karıştırıp kapağını kapatıyorum ve pirinçlerimiz hafif yumuşayana kadar kaynatma işlemine geçiyorum. İyice kaynayacaklar. Pirinçlerimiz yumuşamaya başladığında ıspanaklarımızı ilave edeceğiz. Evet, yemeğim güzelce kaynadı ve gördüğünüz üzere pirinçler de şişmeye başladı. Pirinçleri de çok fazla pişirmiyoruz. Şişmeye başladığında artık tamamen pişmeden ıspanaklarımızı tenceremize alıyoruz. Ispanaklarımız fazla gelecektir ama hiç önemli değil çünkü piştikçe çökmeye başlayacaklar. O yüzden bütün ıspanaklarınızı tek seferde doldurmaya özen gösterin. Elinizden geldiğince güç uygulayarak üstüne baskı yaparak mutlaka bütün ıspanaklarınızı tek seferde ilave etmeye dikkat edin. Evet, ıspanaklarım yavaş yavaş çökmeye başladı. Zor kapattığım kapağı şimdi rahatlıkla kapatabiliyorum. Şöyle hafif bir karıştıracağım. Yavaş yavaş karıştırın ki üstte kalan ıspanaklar da yumuşamaya başlasınlar hızlı bir şekilde. Ben iyice karıştırdıktan sonra artık yemeğimin yoğurtlu sosuna geçiyorum. Çünkü bir taraftan ıspanağım pişerken yoğurtlu sosunu ve üzerine yakacağım yağı hazırlamam gerekiyor. Şimdi ıspanaklarımı ikinci kez karıştırıyorum. Bakın tamamen artık çöktüler. Son kez karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum ve tamamen ıspanağın suyunu salmasını bekliyorum. Çok kısa bir sürede suyunu salacak ve çok hızlı bir şekilde artık pişecek. Bakın gayet güzel bir şekilde suyunu saldı. Bu yemekte orantı bu kadar. Daha fazla sulu istiyorsanız en başta eklediğim 2 bardak su yerine 3 bardak su ilave edebilirsiniz. Şimdi hemen yoğurtlu sosumun yapımına geçiyorum.
Yoğurtlu sosumun yapımı için 5 tepeleme yemek kaşığı yoğurdumu bir kabın içerisine alıyorum ve içine 2-3 diş sarımsağı yine bıçağın ters tarafıyla ezerek minik minik doğruyorum. Dilerseniz dediğim gibi rende ile de yapabilirsiniz ve sarımsak oranını kendiniz belirleyebilirsiniz. Ne kadar çok sarımsak seviyorsanız ya da sevmiyorsanız ilave de etmeyebilirsiniz. Çünkü yemeğin içerisine de ilave ettik ama biz bol sarımsak sevdiğimiz için yoğurdumun içerisine de ilave etmeyi tercih ettim. Yoğurdumun içerisine yoğurt suyundan da ilave ettim. Gerçekten güzel oluyor. Süzme yoğurttan ziyade böyle ev yoğurdunu sulu bir şekilde yemeklerde kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Gördüğünüz üzere güzelce çırpıyorum. Bu esnada tuz da ilave edebilirsiniz ama ben ilave etmedim. Hemen yemeğime geçiyorum. Yemeğim gayet güzel bir şekilde pişmişti. Bakın tamamen pişti, suyunu saldı. Pirinçlerim de piştiği için artık şöyle bir karıştırıyorum, kontrol ediyorum ve kapağını kapatıp altını da kapatıp bir müddet dinlenmeye alıyorum yemeğimi. Yemeğim bir kenarda dinlenirken hemen sos tavamın içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum ve erimeye bırakıyorum. Kesinlikle yağınızı yakmayın. Yağımız tamamen eridikten sonra içerisine bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı pul biber ilavesi yapıp yaklaşık bir dakika kadar bu şekilde kavuruyorum. Bir dakikanın üzerine çıkıp sosumuzu yakmamaya özen gösterelim. Şöyle tavamı sallıyorum. Bir dakika boyunca güzel kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Ve sosu da bir kenara aldıktan sonra dinlenmiş olan yemeğimi şöyle son kez sizlere göstermek istiyorum. Bakın pirinçleri tane tane, özellikle kapya biberlerde çok net bir şekilde belli oluyor. Hemen bir kez daha karıştırıp tabağıma alıyorum ve sizlerle birlikte kıvamına bakıyorum. Evet, yemeğimi tabağıma aldım. Üzerine bir miktar yoğurt döküyorum ve yine üstüne hazırlamış olduğum sostan da ilave edip artık servis ediyorum. Gerçekten hem sunumuyla hem de lezzetiyle klasik ıspanak tariflerinden çok daha lezzetli olduğunu denerseniz göreceksiniz. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.